Evet, sayfa 51. soru. BC uzunluğu isteniyor. 2'nin karesi 3'ün karesi 4, 9, kök 13 yaptı. Kök 13'ün karesi 13, 6'nın karesi 36, toplamları 49 yaptı. Karekökünü alırsak BC uzunluğu 7 cm bulunur. Şimdi BD uzunluğu 5, AD uzunluğu 5. Acaba neden? 6, 8, 10 üçgenini elde ederiz. AB uzunluğu 8 cm oldu. Şimdi BD uzunluğu isteniyor bizden. 4, 8 varsa tamamı kısa olanın kök 5 katından 4 kök 5 geliyordu. 2 kök 5'e 2 kök 5 elde ederiz. BD uzunluğu da 2 kök 5 santimetre olur. Evet, burada DC uzunluğuna bakalım. DC uzunluğu isteniyor bizden. Peki. Şunu şöyle çizelim. Ortak hipotenüs var. 2 kök 5 santimetre oldu. 3'ün karesi 9, 20. O zaman x de buradan kök 11 santimetre bulunur. Evet. 69 ile 115'in toplamı kaç yaptı? Bir dördümüz var. 7, 8, 184 mi elde edildi? 184. Aradaki farka bakalım. Aradaki farka baktığımızda buradan bir 6 geldi. Şöyle çarpı 6 diyelim. Acaba öyle mi yapalım ya? Öyle yapalım. Evet, aradaki farka bakalım. 46 geliyor. 46. Evet. İşte bu ikisini çarpıp karekökünü aldığımızda bize x'i vermesi gerekiyor. 184, 92, 92 çarpı 2 çarpı 46'nın karekökü. Şöyle bakalım. 92'de 46 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 46 gelir. Bunun karekökünü aldığımızda kök dışına 46 ve 2 olarak çıkar. Yani 92 santimetre olarak bulunur. Evet. Devam edelim. 2 kök 5'imiz var, 2'miz var, 4'ümüz var, 4 var, 4 var. AB uzunluğu da 4 kök 2 santimetre olacaktır.